Değerli basın mensupları, sağlık çalışanları 28 haftadır vergide adalet istiyor. Sağlık çalışanlar için soyguna dönüşen vergi kesintisine karşı mücadeleye devam edeceğiz. Bugün 18 Eylül 2024 Çarşamba, 28 haftadır Türkiye'nin dört bir yanında aile sağlığı merkezi önlerinde, hastane bahçelerinde, vergi dairesi kapılarında vergide adalet istiyoruz sloganlarıyla sesimizi hükümete duyurmaya çalışıyoruz. Emeğiyle geçinmeye çalışan, enflasyonun ve ekonomik krizin yükü altında ezilen tüm ücretliler ve sabit gelirler için vergide ve gelirde adalet istiyoruz. 15 Eylül'de aldığımız ücret yapılan enflasyon farkı artışına rağmen bu yılın Ocak ayında aldığımız ücretin altında kaldı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in vergide adaleti sağlayacağız demesinden sonra ücretlerin yapılan vergi kesintileri sürüyor. Önümüzdeki 5 ay boyunca vergi kesintileri artacak ve ücretimiz yüksek enflasyonun karşısında azalmaya devam edecek. Mehmet Şimşek'in enflasyon düşünce zaten vergide adalet sağlanmış olacak sözlerinin kamuoyunun yanıltmaya yönelik açıklamalar olduğunu biliyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Sürekli ekonomik programın iyi gittiğini söyleyen hükümete soruyoruz. Hastalarımızla konuştuğumuzda yaşadıkları yoksulluğun nasıl derinleştiğine şahit oluyoruz. Bordrolarımıza baktığımızda, meslektaşlarımızla konuştuğumuzda her geçen ay nasıl yoksullaştığımızı anlıyoruz. Büro Emekçileri Sendikası Araştırma Merkezi Eylül 2024 verilerine göre sağlıklı beslenmenin günlük maliyeti 890 TL'yi geçti. Yoksulluk sınırı ise 73.651 TL oldu. Bu koşullar altında sağlık çalışanlarına yüksek vergi kesintisi uygulamak haksızlık değil mi? Vergi gelirlerinin %80'ini sabit gelirlerden alıyorsunuz. Hiç olmazsa halkın temel ihtiyaçlarını için harcayın dedikçe hükümet tersine politikaları hayata geçirmeye devam ediyor. Okulların açıldığı bu günlerde sınıfları, tuvaletleri temizleyen çalışanların tasarruf tedbirleri gerekçesiyle işten çıkarıldıklarını, öğrenci ve öğretmenlerin sağlıksız ortamda eğitime başladıklarını eğitimci ve öğrenci hastalarımızdan öğreniyoruz. Öte yandan artan yoksulluk ve sağlıklı gıdaya erişimdeki zorluklar çocukların ya aç kalmalarına ya da besin değerinden yoksun gıdalar ile beslenmelerine yol açmaktadır. Çocukların sağlıklı beslenme ve tam bir iyilik halinde eğitim alabilmeleri için ücretsiz bir öğün okul yemeği programlarına derhal başlanması gerektiğini hatırlatıyoruz.
Tüm milletvekillerimize sesleniyoruz. Ekim ayında Türk TBMM açıldığında vergide adaleti sağlamak, sabit gelirlerin, ücretlerin sırtına yüklenen yükün azaltılması için ne yapacaksanız gelirde ve vergide adalet için sesimizi duyuracak mısınız? Bu adaletsizliğin ve haksızlığın sona ermesi için çaba gösterecek misiniz? Talebimiz açık. %35 vergi kesintisinden vazgeçin. Her ay sabit kalma koşuluyla en fazla %15 vergi kesinti oranını hayata geçirin. Sağlık çalışanları olarak 28 haftadır sürdürdüğümüz vergide adalet istiyoruz eylemlerimiz, taleplerimiz karşılanana dek her çarşamba sürecek. Vazgeçmiyoruz, ısrar ediyoruz. Ayrıca deprem bölgesinde zor koşullarda konteynerde hizmet veren sağlık çalışanlarına performansa yönelik ödeme yapmak, %35 vergi kesintisi yapmak kabul edilemez. Toplumun sağlık hakkı ve sağlık çalışanların hakları için sürdürdüğümüz mücadelemize halkımızın destek olacağına inanıyor, saygılarımızı sunuyoruz. Basın açıklamamıza katılan, destek olan Sağlık Emekçileri Sendikası'na, Aile Hekimleri Derneği'ne, Hekim Sen Hekim Birliği Sendikası'na, yine Eğitim Sen yöneticilerine teşekkür ediyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergi.